Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime videosu çekeceğiz yine.
Evet, yine kuzenimizle beraber.
Bu sefer Mihrimah da geldi. Şimdi böyle slime'larla ne yapacağız bakalım.
Gülmeden duramıyorum. Ay düşecek birazcık şey. Heh, tamam.
Bakayım. Dur, video biraz uzağa geçin. Uzağa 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 uzağa.
Uzak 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 uzak.
Uzağa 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 uzağa. Biraz yan yana kayın. Yan yana kayın. He tamam oldu, gözüküyorsunuz. Tamam. Şimdi ben de geleyim. Oldu.
Kapları şuraya atayım.
Ben de buradan oynayayım.
Dur şu kapıyı.
Ah patladı.
Hayır mı?
Patladı, pırt diye ses çıktı patlamadan.
Ne?
Patlamadan pırt diye ses çıktı.
Emir kabını oraya at.
Evet, bundan çıktı.
Kabını oraya at. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben bugünlük slime challenge yapıyorum de.
Slime çalışmadan.
Slime challenge başka bir şey.
<laughs>
Yapıyorsun slime'ı. Biz yapmayı bilmiyoruz çünkü eşyalar yok.
Hayır, biliyoruz aslında. Biliyoruz ama şeyi, eşyası yok.
Bakın fark ediyor musunuz? Yağmur yağıyor küçük küçük.
Evet.
Ama ses gelmiyor.
Evet.
Sessiz çünkü daha yeni yağıyor.
Evet.
Ben hep böyle yapıyorum.
Baksana.
Çok güzel oluyor.
Kabını diğer tarafa at.
Oo, bak bunu ya ben oynayamıyorum.
Hey, bu benim değil ki.
O benim.
Hey.
Arkadaşlar video beni görmüyor. Biraz yan yana kayın size yani. Ayağınızı açın.
Ben zaten buradayım.
Kaydır. Ayağını ortasını açın. Ayağınızın ortasını açın. Hayır böyle. Böyle açın. Açacaksınız sonra. Ayağınızın ortasında oynayacaksınız.
Ben zaten en korktuğum yere geldim.
Ortasında.
Örümcekli yere geldim. Ben ortaya geçseydim var ya. Örümcekli yere geldim. Örümcekli şeylerden çok korkarım ben.
Sen de hatırlatmasaydın ben de korkmam ya.
Ben hiç korkmam.
Ama birazcık korkarım. Böyle arası açık şeylerden korkuyorum ben. Bir şey çıkar.
He, bende de öyle bir şey çıkacak gibi oluyor.
Evet.
Arası açık şeylerden çok korkuyorum.
O bak.
Mesela tuvalette yani tuvaleti yapmadığımız.
Onu oraya yere koy hemen. Hemen yere koy. Ya öyle değil. Şöyle hava alıyorduk. Onu sonra onu patlatacaktık.
Nasıl yaptın?
Ah, çok güzel oluyordu.
Evet.
Bir daha yapayım mı?
Ya benimki çok yapışkan.
Oo bakın birazcık yaptım.
Benimki çok yapışkan, o yüzden olmuyor.
Söndü ama.
Çok yapışkan.
Evet. En kötüsü o. <laughs>
Evet şimdi bir tanesi şeyin oldu. Mirman oldu.
Mavi. Mavi.
Diğeri de
Yok, şimdi olmadı.
yani diğer ter rengini getirmedik şu anda. Çünkü bir kişi daha gerekiyor.
Ten rengi çok özel. Yerde pislenmesini istemiyoruz.
Evet, bir de bir kişi daha lazım onun için. Onun için birisi daha çağır.
Asude.
Anneye söylesin mi? Asilerden çağırsın.
Sadece Asude çağıralım. Hamza ve Abdullah çok gıcık çünkü.
Ya sadece Asude? Aynen, sadece Asude, sadece Asude.
Çünkü diğerleri çok gıcık, hep kavga ediyor.
Evet, video kaç dakika oldu?
Evet.
Biz kaç saattir oynuyoruz?
Ama böyle konuşmak da keyifli oluyor.
Evet.
Biraz bu konuşma videosu.
Oldu mu?
Slime'la oynarken konuşma videosu.
Tamam.
Evet.
Güzel oluyor.
Evet.
Aa, ben bir tane bir tane video vardı. Ne slime videosu.
Emir, şimdi yaparım ben.
Biz slime ilk videomuz değil mi bu?
Evet. Hayır.
Evet.
İkinci.
Ha, evet. Birinci hani ikinci birinci yaparken çekilmemişti, kaydedemedim.
Evet.
Ha, evet.
Hı hı.
Ama bir tane daha çektik sonra oldu. Olmadı değil mi o da? O da olmadı.
Ha.
Bu ilk videomuzu.
Evet.
Bu da inşallah olur yani.
İki video olmadı yani. Hayır, bu olur. Çünkü ben YouTube'dan çekmiştim. YouTube'da da şey oluyor. Ne oluyor söyleyeyim mi?
YouTube'dan çekilmiyor ki aslında.
Atıyor. Atıyor aynen.
Evet, atıyor.
Kendi kamerandan çekmen lazım. Niye öyle oluyor söyleyeyim mi?
Niye?
Çünkü kendi kameranı kullanmıyorsun. YouTube'un kendi kamerasını kullanıyorsun.
Aynı WhatsApp gibi.
Merhaba.
Aynı WhatsApp gibi. Böyle videoyu çekiyorsun.
Merhaba Emir. Merhaba.
Sonra WhatsApp'a giriyorsun. Oradan alıyorsun
Yaptım.
Videoya giremiyorsun.
videoyu.
Buraları yapışsın. Yapışmasın yani.
Tamam.
Ben de şuraya geçeyim. Burası buraya. Ben burada daha iyiyim, iyiyim.
Bundan birazcık kay.
Hayır, kayma kayma. Yer yok.
Benim niye bu ben...
Dur, ben gözüküyor muyum? Bir bakayım.
Çekil. Ben oraya geçeyim.
Hayır. Gözüküyor muyum? Evet, evet. Benimki beyaz gözüküyor.
Ha.
Beyaz gözüküyor.
Keşke beyaz slime'ımız olsaydı. Bir de en iyi, en kötü siyah.
Benimki?
Çünkü siyahın kıvamı güzel olsa
Benimki?
Ama siyah boyası çok güzel olur.
da boyası yine de geliyor.
Siyah çok güzel olurdu.
Kıvamı güzel olsa da boyası yine de eline bulaşıyor.
Kıvamı.
Ama kıvamı çok güzel oluyor siyahların ama bak en güzel aslında siyah. Kıvam çok güzel oluyor ama elinize boyası geliyor.
Evet.
Videonun adını ne koyacaktık biz?
Bir kere ben almıştım.
Ne koyacaktık videonun? He, slime oynarken konuşma videosu.
Evet.
Bunu aklımda tutun.
Bir konu bulmamız lazım. Benim konularım bitti.
Benim de.
Ben başka bileyim de.
Sen hiç konu söylemedin. Konu söyle hadi çabuk.
Ne bileyim işte.
Baloncuk çıkıyor.
Şu slime'lar böyle yapışkansız olanlar çok iyi değil mi?
Hı hı.
Evet.
Bunlar zıplayan hamur, zıplayan hamur diyorlar ama zıplamıyor bakın.
Zıplayan hamur değil bu, jel.
Evet, jel diyorlar ama zıplamıyor.
Bu hamur değil, bu jel. Diğer başka hamur.
Bakın.
Ama bu slime olarak
Simleri getireyim mi?
Evet.
da sayılıyor.
Ben simleri getirip geliyorum.
Sim. Evet, onlara sim dökebilirsiniz. Rümeysa ama kendikine sim dökme.
Ben dökeceğim kendime.
Yok.
Hayır dökersin.
Hayır, ona dökme bence. Niye söyleyeyim mi?
Niye?
Onda çok var. Biz ne yapmıştık söyleyeyim mi? Onu böyle tam dökebilirsiniz ona. Bak biz ne yaptık biliyor musun? Böyle kutunun hepsini böyle döktük yere. Üzerine bandırdık onu. Şey oldu, hepsi ona geldi. Bak, ama gözükmüyor. İçine çekmiş yani.
Neyi?
İçine çekmiş.
Neyi?
Bu da onlar, onu pisletme. Pisletirsen şey oluyor, ne oluyordu? Pislenirse yapışkanı gidiyor.
He.
Ver, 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 ver.
Anne biraz sessiz ol.
Slime geldi. O ayağım zaten kemiği kırıldı sanki.
Kapıyı niye kapamadın?
Ben kapıyı
Kapa şu kapıyı.
Ben birazcık dökeceğim.
Bayağı güzel. Ama arkadaşlar siz bunu beyaz görüyorsunuz ama bu aslında yeşil. Herhalde beyaz görüyorsunuz.
Arkadaşlar ben simleri getirdim. Ben turuncu yapacağım. Ama turuncu yerine şurasını açıyorum ben çünkü turuncu gelmiyor.
Hala hayır, geliyor geliyor geliyor.
Tamam.
Yavaş yavaş olsa bile öyle yapacağım. Bence maviye mavi dökme, gözükmüyor.
He.
Turuncu dök.
Aa, ben buna mavi çok yakışıyor. O yüzden ben buna mavi dökeceğim.
Ben de bunu.
Bana turuncu. Buna turuncu çok yakışıyor.
Evet, turuncu ona çok yakışır. Yakışıyor zaten.
Ve öyle değil. Bak.
Öyle mi?
Tamam.
Bu çok gelmiyor bunu.
Şimdi çıkmıyor.
Çünkü mavinin şeyi kırılmış.
Tamam. Heh.
Ay, kırılmamış o. Böyle.
Evet. Bu biraz daha açık.
Buna bak, böyle Rümeysa bunu aslında böyle yapıyoruz.
Hı hı.
Aa, aslında böyle şekil olur. Yüz.
Buna en çok mavi uyuyor. Zaten ben buna sadece mavi koymuşum.
Ya Lemisa seninki çok güzel oldu.
Ama yapışkan. Sim koyunca daha yapışkan oluyor.
Aslında böyle yapacaksınız. Ne yapacaksınız söyleyeyim mi? Hayır, üstüne koymayacaksınız. Önce bunu yere dökeceksiniz.
Evet. Bak öyle yapalım mı?
Lemisa, Lemisa bak bak bak.
Ben döktüm.
Bak Mima yere döküyorsun sonra alıyorsun.
Bak ben yere döktüm. Al.
Koyalım mı? Yere şöyle koyalım, herkes alsın.
Ben koydum. Aa, aynen her yere dökelim. Öyle onu öyle yapmayacağım. Bu böyle zor. Hayır, onu sıkma, çok daha sıkma.
Tamam. Yeter. Hayır, böyle alıyorsun. Temizliyorsun bir daha.
Hepsini alma bence.
Ay çok simli oldu.
Tamam.
Çok simli olunca kötü oluyor.
Hayır
Sen mavinin yarısını dökmüşsün bence.
Güzel olur mu sence?
Birazcık bundan alalım.
Aa, buna turuncu çok yakışır dedim. He, bu içine çekiyor değil mi?
Aha. İçine çekiyor.
Güzel oldu mu? He?
Vay, ama buna turuncu hiç yakışmadı. Buna mavi yakışıyor.
Güzel olmuş mu?
Evet. Biraz daha koy bence turuncudan.
Bu çok simli.
Birazcık. Hop.
Bunların şey kuruması için bunları böyle slime'ları üst üste geçiyorum. Bak ne yapıyorum söyleyeyim mi? Bunu böyle üst üste yapışıyorlar böyle. Daha iyi oluyor. Zaten slime de öyle yapılıyor.
Aa bakın böyle yapacağım.
Simli.
Böyle yapacağım. Sonra da böyle böyle.
İsterseniz şarkı açayım.
Yok, gerek yok.
İşte açarız.
Ben aç.
İstersen aç.
O Allah şarkı.
Onu mu açacaksın ya? Onu açma. Hayır.
Hayır.
Güle güle açlar, gıcık eden şarkı.
Şu çok güzel. İçeri annem babam.
İçeri annem babam.
<laughs> Çiçeği annem babam var mı benim?
Var
Çiçeği
Peynir mi? Ne alaka peynir?
çiçek peynir.
Peynir.
Çiçeği peynir oldum ben. Dizlerime çimenler.
Peynirin çiçeği mi oldu? Ama vallahi dalga geçiyorsunuz ama ya.
İllallah. La ilahe illallah.
Allah.
Bir aç Mihrimah.
Ne?
Dur ilahi ben açayım. Çiçeği annem babam vardır benim.
Annem babam vardır benim.
Çiçeği benim.
Bebek mi?
Annem babam bebektir bebek.
Peynirin mi? Peynir çiçeği, annem babam bebektir. Anne, o zaman annem baba nasıl oluyor? Bebekse annem baban nasıl oluyor?
Bilmiyorum, hasta olmuşlar.
Hayır, toprak onun annesi.
Sigara içe içe bebek olmuşlar.
Annesi babası toprak.
<laughs> Toprakla mı konuşuyor yani? Nasıl ona yemek veriyor?
Tamam ya, daha almayın.
Tamam.
Bunları elinizle içine koyun şimdi. Onu ona koy.
Tamam. Hadi Mihrimah.
Bak.
Yok, bunu böyle alalım.
Bak böyle.
Bu az kaldı zaten.
Bak böyle. Bak.
Tamam, benimki bitti ki.
Bak salgım yapıyorum.
Güzel olmuş muydu sence?
Salgım yapayım mı?
Mihrimah sen de alsana birazcık turuncu.
Salgım yapıyorum.
Mihrimah sen de al.
Aldı.
Ha, biraz daha al.
Bozacak mısınız? İstemiyorum.
Tamam.
İstemiyorum. İstemiyorsan almasın. Çok uzun bir video oldu. Telefon kapanmış mıdır? Kapanmaz. Yok, kapanmamış. Ama 12 dakika geçmiş valla.
Aa,
Tamam, videoyu bitireceğiz şimdi. Şunları bir toplayalım.
hadi bir daha ilahla bitireceğiz, tamam mı? Biterken ilahını söyleyeceğiz. İlah bitirince de...
Hayır tekrar. Hayır.
Hayır mı? Ne hayır ya?
Videoyu bitiririz istersek.
Çiçeği annem babam vardı.
Hayır dedi.
Videoyu bitirmeyelim. Bak.
Hadi size kural öğretiyoruz. Bu slime videosundan korkuyoruz.
Bak. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Bize ayı diyor.
Ha, hayır diyor. Hayır.
Ya video istersek bitiririz ya.
Gel.
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır.
Bir de düşünsene diyormuş ki hayır kapat.
Hayır, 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 hayır.
Hayır beni kapatmayın diyormuş.
Hayır diyor. Hayır, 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 hayır.
Ya yapma.
Aa, çok gıcık ediyor.
Merhaba arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar.
Güle güle arkadaş. Bak, bak.
Ya yapma.
Ya iki kere söyledi ama bir geldik sonra biz daha gitmeden o güle güle arkadaşlar dedi.
Arkadaşlar. Tam bu kadar sim yeter.
Evet.
Sim yeter ama toplayacağız.
Ben topladım. Mavi topladım. Ha.
Toplamadım.
Topladı bak.
Hayır, onu içine çekti.
<laughs> Topladım, bu da paket. Bakın bunu paket yapayım hatta.
Hayır, ben bir şey yapayım. Bunu. Aynen slime challenge'a benzedi.
Evet, videoyu bitirelim mi? Biz kendimiz toplarız.
Ay dur.
Tamam, o zaman bunlar bitirelim.
Bitirmeyelim. Evet. Video bunu yapıyorum.
Bazen niye çalışmıyor da.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet.
Şu kız bağırıyor da söyleyemiyorum bazen.
Abone olmayı unutmayın ve
Evet.
Ve
like atmayı unutmayın.
zil tuşuna bakın.
Zil tuşuna basın ve bizim yeni koyduğumuz videolardan haberdar olabilirsiniz.
Evet.
Görüşürüz demiyoruz.
Bir
Laf bitsin.
Görüşürüz.
İlahe illallah.
İllallah. Allah.
Allah bir şey bir şey illallah.
İlahe illallah.
Görüşürüz.